Seninle aynı yaştayız. Sen doğarken doğduk biz de. Seninle yürüdük. Seninle büyüdük. Seninle öğrendik. Seninle ağladık, seninle güldük. Senin için, geleceğin için çalıştık. Olmaz denilen her şeyi beraber oldurduk. Aynı şarkıyı söyledik, aynı rüyayı gördük. Daha büyük düşler kur diye, ülkene ve bütün dünyaya umut ol diye zincirleri kırdık, yolları açtık. Birlikte hep daha güçlü, hep daha hürdük. Doğrusu seninle yürünecek daha çok yolumuz var. Çünkü sen Türkiye'sin. En doğrusunu sen bilirsin. Doğru zaman, doğru adam. Hiç durmadan yola devam.